Bakın sizi gösterelim size. Su ateşleri görüyor Su ateşleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu arada bu ilk videom he. İlk videom bu. Orada şeyle savaşacağız ama ölme Yiğit he. Ölme.
Ben ölmem. Merak etme. Ölmem. Ertuğ!
Ne oldu? Lan Yiğit çık oradan.
Sorunlu çıktım ben. Yardım et.
Ya Yiğit sana daha bir hasar bile veremedi diyeceğim de. Öleceğim lan, bu ne? Bir vurdu ölüyordum.
O ateş topu neydi öyle?
Ne?
O ateş topu neydi?
Lan Yiğit bir git saldık sen. Ben burada gizleniyorum.
Bilmiyorum.
Canım az benim.
Benim canım yarım. Aa!
Benim canım daha fazla. Gelsin bu. Kaç kaç. Yanlardan saldır. Yanlardan saldır. Yiğit bence biz bunu nasıl yeneceğimizi biliyorum. Ben bunu nasıl yeneceğimi biliyorum. Özellikle başlatıyorum ben.
Canım canım.
Yiğit canıma ne oldu? Canım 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 diyor.
Ne yapacağım?
Dur Yiğit. Ben buna ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Yiğit yaratıcı moddan geçtin mi?
Evet geçtim arkadaşlar, bu yeni kapı.
Yiğit ne yeni kapısı? Öldürelim şunu.
Ben onu yenerim. Dur ben onu yenerim. Wow.
Ya Yiğit öldürelim artık şunu. Aha öldü. Yiğit bence bu kılıç çok kötü. O yüzden kendimizi biraz gü- güçlendirelim. Ne dersin?
Birleştirdim. Birleştirdim mod var ya.
Bu arada arkadaşlar.
Ne bu? Ne?
Bu arada oyuna yeni güncellemeler geldi. Bilenler bilir yani.
Ne bu mu?
Bu arada like atıp abone olun. Olmayı da unutmayın ha.
Ha ha ya ha ha ha.
Ne diyorsun sen? Yiğit he he diye like atıp abone olun mu denir?
Yeni okuma bak, yeni okuma. Hoppa.
Yiğit zaten bu oyunda güncellemeler var. Nerede lan şu altın elma? Heh şurada. Bir tane yeter ya. Şimdi Yiğit hazır mısın? Ben hazırım.
TikTok.
Ne yapıyor? O
Neden sırtım yok benim mağaradan.
Yiğit gerek yok zaten ne zırha. Blaze olduk. Ne yapıyor bakalım bu Blaze? Çok iyi. Çok iyi lan.
Yiğit sesim iyi geliyor mu? Dur şu anam biraz altına oynayacağım. Bakalım sıradaki kimmiş? Yiğit gel. Ne az?
Yeni özelliği dedim. Ateş top fırlatmak. Yeni kılıcım nasıl şu an şu?
Arabayı satana kadar onunla kapatırız.
Var mı? Hadi düştük. Düşüyor. Helikopter.
Bir daha bana öyle dersen sana ne yaparım? Netherite kılıcım var he. Hiç sen neden gür sesle konuşuyorsun? Kamerada sesin çok düşük geliyordur.
Tamam tamam büyük konuşuyorum.
Gür sesle konuşuyorum. Büyük değil.
Biraz daha yükselelim. Ne yapıyorsun canım az zaten. Alo neredesin?
Ay nerede bu kale? Kale mi neresi işte? Köprü. Go- daha golemle savaşacağım.
Ne? Ne?
Dark golem. Aa orada biri var. Orada bir şey var. Ben orada bir şey gördüm. Bak beni takip et.
Aha buldum galiba.
Orada bir şey var. İskelet.
Evet. Gidiyorum.
Bence öldürürüz bunu.
Burada sandık var.
Bunu indiririz. Onu indireceğim. <laughs> Onu indireceğim. Bence kolay indiriliyordu bu. Netherite kılıçla vuruyorum şu anda. Ne kadar kolay bir şey. Yiğit bak. Bana bir daha vurursan. Ne? Yiğit zaten biz ölümsüzüz. Yani Blaze'ler ölümsüz.
Sandık nerede? Aha.
Siz ölüyorsunuz. Ölüm, ölmüyoruz yani biz. Arkadaşlar öldü. Yani yarım kalbimiz varsa öleceksin öleceksin deme, yoksa yani biz ölmüyoruz. Çünkü biz mutantız.
Evet. Neredesin? Nerede almayı? Neredesin?
Yani Yiğit ışınlama var mı bakayım? Tamam. Işınlayayım seni. Yerinde dur da ışınlayayım be. Al ışınlandı. Oh.
Yiğit bence bu videoya kaç mi kaç like gelir?
yüz elli bin.
O kadar daha ilk videom bu benim ya. Ne yüz elli bini?
yüz elli bin gelir. Yayınım çok hızlı değil mi?
Bu da biz nereye gideceğim?
Aslında doğru gidelim.
Bir mağara buldum. O mağarada bir şeyler olabilir he?
Evet, evet olabilir.
Burada canavar falan olabilir he? Çünkü
Sevgilimiz olacak. Artu, gel burada yol var. Bak.
çok ses, çok sessiz konuştum, o yüzden özür dilerim arkadaşlar. Sesim biraz kötü yani öldük. Vallahi biri var burada. Burada vallahi biri var.
Ertuğ, tam oradan olmasın.
Aşırı güçlüdür. Lan dur, ben orada bir şey gördüm. Ben orada bir şey gördüm.
Galiba, galiba burası buz canavarın yeri. Mutant adam adamın yeri.
Wither? Wither var. Abi sen kimsin abi? Abi. Abi saygılar abi. Abi saygılar. Saygılar. Wither. Mutant iskelet olma. Lan ölüyorum. Öldüm. Allah. Aa, ölmüyorum. Ölmüyorum. Öldüreceğim lan seni. Yiğit. Sen Blaze'sin ben de. Hayır, Mutant Blaze. Nerede lan, öldüreceğim onu.
Ne bu ne?
Nerede o? Nerede o? Şurada.
Tuğlası işçiliği yani.
Artu!
Ben de öldüreceğim. Lan oğlum yenmiyor, ben ölümsüzüm.
Kafası sonra zaten ne kalıyor, bir şey kalmıyor.
Yiğit. Bence Blaze olan Blaze rahat şeyler.
Yallah!
Lan deme orada sinirlendiriyorsun bak, öldüreceğim sonra öldü.
Artu! Hep kalbim var.
Ben ölmüyorsam sen de öl.
Ya bu çok kolay.
Fazla eğitim.
Orada öleceğim. Benim canım var.
Ölemezsin zaten. Biz söyledik ya. Yo, ölemiyorsun. Ölemiyorsun.
Lütfen vuramıyor.
Ama sonra da. Aa, tekrar yerine ışınlandı.
Fazla
Benim ışınlandım. Ne ölmez bir şeymişsin sen de.
Değilsin.
İşte ama yani çok güçlü. Bir şey olmuyor gibi. Git şuradan. Git, az önce sen de Wither'a dönüştüğün gibi gördüm ben.
Sen Wither.
Ben sabahtan beri diyorum ya mutant Wither mutant diye. İşte bu mutant Wither'a dönüşüyorum.
Wither değilmiş ki.
Nerede bakalım mutant Wither? Aha! Şunu bir bakar mısın?
Wither gözükmüyor.
Hiç şuna bir bakar mısın? Oo, aa. Git kaç.
Beni oyundan atıyor.
Git kaç yukarı. Ne oldu?
Oyundan atıyor, uzaklaşma.
Bence biz onu biraz fazla olduğunda videoyu keseriz. Aa, dur ben iki dakika ben iki dakikaya geliyorum burada. Ee, iki dakikaya geliyorum. Bir sıkıntı var. Ama izleyiciler benim yüzüm görmüyor değil mi? Tamam.
Bak şurada. Şubat'a kadar, Şubat'a kadar biraz prim yaparmış.
Tamam geldim. Uzun uğraşlar sonunda geldim.
Nasıl arabaya kapatılacak. Abi abi yavrum eder.
Git.
Abi
Biraz hızlı olur musun?
Yani şu an çıksa yüzde kaç çıkar, yüzde yirmi, yüzde otuz.
Ee biz buradan nasıl çıkacağız?
Ama bir düşünün. En fazla şu saatte var ya çok düşük. Bile
Ertuğ, uzaklaşma, beni oyundan attı.
herkes alır. Ama düşmeye bir başlasın.
İnsan ol, yüksek bir yerden düş, sonra olduğun yerde tekrar olursundur. Şimdi ben insan olacağım.
Sen neredesin ki?
Geçiyorum. Şimdi öldüm. Lan!
Neyse tekrar alayım. Ama tekrar. Ama tek.
Ertuğrul neredesin? Orada mağarasında kaldın mı?
Ya Yiğit. Öl. Ölürsen olur. Yani ölürsen gelirsin. Öyle çıksın.
Ertuğrul yolda.
Demek zinciri. Yiğit aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ertuğrul!
Ben de
Uçak mıydınız?
e, tabii mutant olacak. Başka bir şey olacak hali yok ki, daha neler.
Neredesin?
Yiğit, öl gelirsin benim yanıma.
Ama
Yiğit tekrar alırsın. Video çekiyor şu anda.
Ertuğrul, Ertuğrul yapsana öleyim.
Yiğit, tamam yapacağım.
Ya senin de parayla ne işin var? Tamam.
Hadi yap.
Tamam. Yiğit hazır mısın?
Ertuğrul, ben sonda kalacağım.
Yiğit, hazır mı?
Kapı kapanmış.
Ne? Yiğit hazır mısın?
Kapı kapanmıştır ama.
İnsan oldun mu?
Allah'ım.
Tamam o zaman. Yiğit kapı kapanmıyor ki. Ne kapı kapanmıştır? Yiğit nerede do?
Ertuğrul, yardım et.
Yiğit atla. Atla tutacağım ben seni. <laughs> Yiğit.
Mutant dönüşek. Ana dönüşülmüyor.
Ben dönüşüyorum ya.
Öldü mü? Öldü mü? Olabilir mi?
Ben dönüştüm şu an.
Aha ben de dönüştüm.
Açıklamaya Hakan Piyasa iki.
Yiğit hani dönüşmüyor?
Şimdi oldu.
Aa, dur ben Enderman'in yeri nerede olduğunu biliyorum. Gel gidelim. Lan uçamıyorum.
Ertuğrul. Uçamıyor.
Uçarsın bir şekilde.
Uçamıyor.
Yani uçarsın.
Bas.
E, uçarsın uçarsın. İnsan ol çık oradan. Aç şunları da. Şirket zaten. Ya şunlar bile olmasın.
Uçtum.
Bir.
Adamım. Sorun çalıyormuş burada da. Sorun çalıyormuş burada da.
Tamam arkadaşlar.
Artık. Artık.
Oh!
Tekrar doğacak mı?
Mutant iklim! Mutant iklim! Mutant iklim var. Mutant
Bekleyin.
öldürürüm ben. Tamam. Ee bu bana geliyor. Bu gidince
Öldürdü resmen.
İnsan olup savaşırsan tabii. Olacak iş.
Dönüştüm ben. Uçamıyor mu?
Uçamıyor. Uçamaz tabii. Ne, ne yapmasını bekliyorsun? Herkesi öldürmesini bekliyorum ya.
Artık iskelet gibi bir şey.
Mutant golem gibi bir şeydi. Çünkü mutant golem daha biz dönüşmedik. Oha öldürüyor bu. Bu ne kadar güçlü bir şey. Bu Enderman ne kadar güçlü bir şey ya. Öl. Lan öl. Öl öl öl. He? Sonunda ya. Ölmüyordu. Şu dönüşme eşyasını alayım.
Bir uçamadım be.
Ben Enderman oldum.
Enderman'ı öldürdün.
Aşırı güçlü gibi duruyor.
Enderman'ı öldürdün mü sen? Neredesin? Işınlasana beni.
Dönüştüm zaten. Gelmene gerek yok. Lan ölüyorum. Biraz attım öldürdüm de. Ee, sonra açtıktan falan öldüm.
Tam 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 da ücretsiz daha bu kullanılmıyor herhalde. Ve seni mahvetmişsin.
La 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 la. Yiğit. Hani şey var ya az önce girdiğimiz mağara.
Evet.
Oraya vurdun gelmiş olabilir mi?
Dur bekle beni mağaraya.
Oraya vurdun gelmiş olabilir mi? Yiğit mağaranın yolunu ezbere biliyorum zaten. Bekleyeyim.
Hadi görüşürüz.
Mağaraya giriyorum. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey yapacağım.
Yok bizim reklamda da bin beş yüz lira çıkıyordu abi.
<laughs> Tamam buluşuruz Yiğit. Buluşuruz buluşuruz.
Ne yapıyorsun sen orada bir şey dedin.
Bir şey demedim ya. Sen yanlış duydun herhalde.
Sıkıştım yardım et. Bırakmayayım artık.
Yok sadece bir akraba eş.
Senin mutant beş.
Yiğit.
Ne?
Buraya Warden gelmiş.
Neredesin?
Burada Warden var. Abi. Abi bir şey yapma abi. Git git git. Ve burada.
Nerede?
Çok güçlü. Öl öl. Saldırıyorum şu an. Öldüreceğim.
Nerede lan?
Öl lan ve öl.
Bak olduğun yerde.
Ben demişim. Nasıl bir şey lan bu? Oha! Yiğit kocaman. Senin boardun da büyük. Kocaman oldun.
Asıl senin.
Kocaman.
Anne kendimi bile göremiyorum.
Oha! Kontrol edemiyorum kendimi. Örümcek gözüyle.
Benim attı.
Oha! Envanterime sığmıyorum. Lan zehirlendim. Şimdi ultra can. Ne? Bir vurdum kritik vurdu oğlum. Ne?
Attı. Geliyorum, dur bekle.
Hiç.
Oldu.
Ben ne yaparsam videoyu bitiririm biliyor musun? Yani şey yaparsam video biter. Hiç şöyle bir challenge yapalım.
Ne?
Böyle
Çimene dokunmamız yasak mı?
hayır. Kardan adamı bitir. Yani kardan adamı yapalım, videoyu keselim. Ne diyorsun?
Hayır olmaz. Bütün hepsini.
Hiç hepsini yapamayız bir günde.
Ay ben bulduk işte. En güzelini bulduk işte.
La
Artık ben o mutant kardan adam. Nerede bilmiyorum.
ben biliyorum.
Bir tane bir tane.
Buzlu dağlar. Hiç buzlu dağlarda yaşıyor kardan adam.
Aa evet. Benim, ben gittiğimde her yer buzluydu. Artu! Neredesin? Beni ısınmasana.
Öl gelirsin. Blaze oldum. Tamam. Şimdi öldüm.
Zaten gerek yok eşyalara. İyi ama aşırı güç. Ben kardan adam yapmadan videoyu bitiriyorum.
Oldu ben bir yer. Ben burada doğdum.
Öl. Burada bir bina var. Karlı karlı.
Kaldı mı? O zaman orada.
O zaman burası videoların sonları demektir, he?
Abla nerede bir karlı bir yer var?
Burası. Aha. Burası kardan adamın yeri.
Neredesin?
Yiğit ben öldür.
Abla hangi dağ?
Yiğit.
Işınlasana beni.
Yiğit ben öldürürsem sana yeter. Tamam. Şimdi ben aşırı güçlü bir şey olmam lazım. Çünkü kardan adam fena bir şey. Yani öldürebilir seni. Çok canım gitti ya. Düştüğüm için çok canım gitti. Aha. Gel buraya. Kardan adam
Bir yerden vurduğun sesi geliyor.
Ben vurduğum da o yüzden geliyor. Ölüyor. Ölüyor. Yiğit bana mı vuruyorsun sen? Ateş topları geliyor ya. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüreceğim ben bunu. Öldürüyorum ve öldü.
Videoyu, videoyu bitirelim biz oynayalım.
Arkadaşlar video bugün bitti. Yarın yeniden video çekeceğim. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.